Evet sevgili 8. sınıflar, tourism ünitesinin konu anlatımı videosuna hoş geldiniz. Bu ünitede daha önce öğrendiğimiz konuların tekrarını yapacağız. Bu ünite için öğrenmemiz gereken kazanımları gruplara ayrılmış bir şekilde öğreneceksiniz. Kalem ve defterleriniz hazırsa haydi başlayalım. İlk konumuz Describing Places, yani yerleri tarif etme, açıklama. Bir yeri iyi bir şekilde tarif etmek için kelime bilgisinin çok iyi olması gerekiyor. O yüzden bu ünitenin kelime videosunu izlemeyi unutmayın. Örnek cümlelerimize bakalım. What do you think about Rome? Did you enjoy your trip? Roma hakkında ne düşünüyorsun? Seyahatinden keyif aldın mı? Burada bizden Roma'yı tarif etmemizi istiyor. It was incredible. It's truly an ancient city and the weather was just perfect. In fact, it's usually warm and sunny in Rome. Bu tariften anladığımız Roma'yı beğendiğini, seyahatten hoşlandığını anlıyoruz. Peki ne demek istemiş paragrafta? It was incredible. İnanılmazdı. It's truly gerçekten sahiden, yani tamamıyla bir antik kent, antik şehir. Eski bir şehir ve hava yani sadece mükemmeldi. Aslında burada da genel bir tarif yapmış. Roma'da genellikle ılık ve güneşlidir. Diğer bir soru, yani bir yeri tarifi için sorulan diğer bir soru ise How did you find Andalusia? Endülüs'ü nasıl buldun diye sormuş. Endülüs is the must-see place with its historic sites and natural port. Must-see place yani görülmesi gereken bir yer. Neleriyle? Tarihi yerleri ve doğal limanlarıyla görülmesi gereken bir yer. İkinci kazanımımız ise expressing preferences, yani tercihleri ifade etme. Bunun için de 6. ünitenin konu anlatım videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Peki tercihlerimizi ifade ederken biz hangi yapıları kullanıyorduk? Bir tanesi prefer. Burada konuyu genel olarak yani ayrıntılı bir şekilde anlatmayacağım. Sadece önemli kısmı iki şey arasında neyi neye tercih ettiğinizi belirtirken de iki durum arasında to getiriyorduk. Bu kuralı hatırlatmak istiyorum. I prefer horror film to action film. Korku filmlerini aksiyon filmlerine tercih ederim. I prefer watching horror film to watching action film. Bu iki cümle arasındaki fark ne? Burada fiil kullanılmış. Fiil kullanıldığı zaman prefer'den sonra fiil ing getiriyoruz. He prefers news to documentaries. O haberleri belgesellere tercih eder. He prefers watching news to watching documentaries. Burada bakın to'dan önceki seçeneğimiz tercih ettiğimiz, to'dan sonraki ise tercih etmediğimiz seçenek. Diğer tercih etmek için kullandığımız yapı ise would rather. İki şey arasında neyi neye tercih ettiğinizi belirtirken bu iki durum arasında than getiriyoruz. Prefer'de to getiriyorduk. Burada than getiriyoruz. I would rather go rafting than canoeing because it's easier. Rafting'i kanoya tercih ederim çünkü daha kolay. Burada fiil gelse bile fiil ing eki almıyor. He would rather do outdoor sports than indoor sports. O İçeride yapılan sporlardansa dışarıda yapılan sporları tercih eder. Bu şekilde de çevirebiliriz. Kids would rather play than study. Çocuklar ders çalışmaktansa oynamayı tercih ederler. Yine than'den önceki şey tercih edilen, than'den sonraki seçenek ise tercih edilmeyen seçenek. Bir konuya geçmeden önce örnek bir soru ve cevap bakalım. Which one do you prefer? Historic sites or the seaside? Hangisini tercih edersin? Tarihi yerler mi? Yani bu resimde gördüğümüz kısım. Yoksa seaside, deniz kenarı mı? I would rather visit historic sites because to me they are usually more interesting. Burada tercihinin sebebini açıklıyor. Yani giving reason, sebep bildiriyor. Tarihi yerleri tercih ederim çünkü to me fikir belirtiyor. Onlar genellikle daha ilginçmiş ve burada bir karşılaştırma yapmış. Prefer'le soru sorulmuş, burada cevap verilmiş. Diğer bir sorumuz, what type of holiday do you prefer? Hangi tür tatil tercih edersin? I prefer a vacation in the city. Şehirdeki bir tatili tercih ederim. Holiday ve vacation aynı anlama gelen kelimelerdi. Because to me it is more convenient. Yani daha böyle her şey daha rahat. Burada kullanışlı. You can find everything you need in the city. Şehirde ihtiyacı olan her şeyi bulabilirsin. Expressing opinions, yani fikirleri ifade etme. Fikirlerimizi belirtmeden önce bazı yapılar, bazı kalıplar kullanıyoruz. Bu kalıplarda I think, in my opinion, to me, I guess, I believe ve I suppose. Bu ifadeleri gördüğümüzde, okuduğumuzda veya duyduğumuzda karşıdaki kişinin fikri olduğunu anlamamız gerekiyor. Örnek cümlelere bakalım. I think Maldives is the best place for a honeymoon. Bence, yani benim fikrimce Maldivler balayı tatili için en iyi yer. In my opinion, benim fikrime göre Paris is more fascinating than Barcelona. Paris, Barcelona'dan daha büyüleyici. To me, bence, bana göre all inclusive hotels are very expensive. Her şey, tatil oteller çok pahalı. Kimine pahalı gelmeyebilir all inclusive hotels, kimine pahalı gelir. Burada bunun benim fikrim olduğunu belirtmek için to me, in my opinion, I think, I believe ya da I guess, I suppose kullanabilirim. Evet, yeni bu ünitedeki daha önce işlemediğimiz diğer bir konu. Aslında bu konu çok detaylı bir şekilde ünitemizde işlenmiyor ama paragraflarda, dinleme metinlerinde geçtiği için değinmenin önemli olduğunu düşündüm. Bu konunun öncesinde iyi anlamamız gereken diğer konu ise comparatives, yani karşılaştırma cümleleri. Hani kısa sıfatlara L2 getirdiğimiz, uzun sıfatların başına more getirdiğimiz, more beautiful than gibi cümleler kurduğumuz o konuyu videolarda bulabilirsiniz. Superlatives ise bir şeyin bir konu hakkındaki diğer her şeyle olan kıyaslaması. Yani örnek bir cümle kurarsak İstanbul Türkiye'nin en kalabalık şehirdir. Ya da Nil dünyadaki en uzun nehirdir. Ya da zürafa en uzun hayvandır gibi. Ya da Ayşe bu sınıftaki en iyi öğrencidir cümlelerini kurarken sıfatların superlatives hallerini kullanıyoruz. Peki yine kısa sıfatlar, uzun sıfatlar diye ve düzen sıfatlar olarak ayıracağız. Burada superlatives'in yani anlamı en, en kalabalık, en uzun gibi. Üstünlük sıfatların önüne the getiriyoruz.
Tek heceli sıfatlarda ist eki getirilir. Tall uzun, taller daha uzun, the tallest en uzun. Old yaşlı, older daha yaşlı ya da eski, the oldest en yaşlı, en eski. Happy mutlu, happier daha mutlu, the happiest en mutlu. Hot sıcak, hotter daha sıcak, the hottest en sıcak şeklinde. Örnek verelim. Burj Khalifa is the tallest building in the world. Burj Khalifa yani bu gökdelen dünyadaki en uzun binadır. Ya da Trabzon is the biggest city in the Black Sea region. Trabzon Karadeniz bölgesindeki en büyük şehir. Bakın burada ne yapmış? Trabzon'u Karadeniz bölgesindeki tüm şehirlerle karşılaştırmış. İki veya daha fazla heceli sıfatlar herhangi bir ek almaz. Fakat sıfatın önüne most kelimesini getiririz. Beautiful güzel, more beautiful daha güzel. Eğer iki şeyi karşılaştırıyorsak the most beautiful en güzel. Expensive pahalı, more expensive daha pahalı, the most expensive en pahalı. Exciting heyecanlı, more exciting daha heyecanlı, the most exciting en heyecanlı şeklinde. Örnek cümlemize bakalım. What's the most dangerous animal in the world? Dünyadaki en tehlikeli hayvan nedir? Düzensiz sıfatlar bu iki kurala uymaz, tamamen değişirler. Good, iyi, better, daha iyi, the best, en iyisi. Bad, kötü, worse, daha kötü, the worst, en kötüsü. Far, uzak, farther ya da further daha uzak, the farthest ya da the furthest en uzak şeklinde. Bu ünitede çok sık kullanılan, gidilen tatillerle ilgili detay öğrenmek için sorulan bazı sorular var. Bunlara bakalım. How was your vacation? Tatilin nasıldı? When did you go there? Oraya ne zaman gittin? Why did you go there? Oraya niçin gittin? Who did you go with? Oraya kimle gittin? Where did you stay there? Orada nerede kaldın? How long did you stay there? Orada ne kadar süre kaldın? What did you do there? Orada ne yaptın? What did you like most about it? Onun hakkında en çok neyi sevdin? Yani orada en çok neyi sevdin? Gibi sorular. Ve son olarak son konumuz da talking about experiences. Yani deneyimler hakkında konuşma, yaşantılar hakkında konuşma. Bunlara örnek bazı cümleler aldım kitaplarınızda. Mesela have you ever been to Istanbul? Hiç İstanbul'da bulundun mu? I have eaten sushi before. Daha önce sushi yedim. I've never seen a palace. Asla bir saray görmedim. Present perfect tense yani belirsiz geçmiş zaman, geçmişte meydana gelmiş olan etkileri hala devam eden durumu ya da olayı ifade etmek için kullanılan zaman dilimidir. Present perfect tense'in Türkçe'de tam olarak bir karşılığı yoktur. Hani geçmiş zamanın var, gelecek zamanın var ama bu zamanın tam karşılığı yok. Peki nasıl? Sadece olumlu cümleyi göstereceğim. Olumlu cümlede I, you, we ve they özelliğinden sonra have yardımcı fiilini ve V3 dediğimiz yani fiilin üçüncü halini kullanıyoruz. He, she, it'te ise has yardımcı fiilini ve ondan sonra yine fiilin üçüncü halini. Düzenli fiillerimizi sonra ed eki alıyorduk. Geçmiş zamanda olduğu gibi yani visit, visited, visited. Birinci, ikinci ve üçüncü halini görüyorsunuz. Stay, stayed, stayed. Try, tried, tried. Ama düzensiz fiillerde bambaşka bir hale dönüşüyorlar. Be, was, were, been.
Go, went, gone. See, saw, seen şeklinde. Örnek cümlemize bakalım. I have never seen such a splendid palace. A place. Daha önce asla böyle bir yer görmedim. Have you ever been to Rome before? Daha önce yani önceden hiç Roma'da bulundun mu? I have ridden an elephant before. Önceden bir fil sürdüm, file bindim. Evet, bu konuyu çok fazla detaylı anlatmamıza gerek yok. Zaten LGS sınavında da bu konunun ilgili çok detaylı, yani bugüne kadar hiç soru gelmedi. Kelime bilgisiyle, yani fiillerin üçüncü hallerini ezberleyerek bu konuyla ilgili soruları rahatlıkla çözebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp ve ders ve konu videolarını arkadaşlarınıza paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi dersler.